Bakın ey İslam ümmeti kardeşlerim, bakınız hepimizin üzerinde hem farz ve hem de sorumlu olduğumuz çok önemli bir bilgi sizlerle paylaşmadan rahat edemeyeceğim kardeşlerim. Bakın kardeşlerim, sizlerle paylaşmayı arzulamış olduğum önemli bilgi şöyle bir şey. Bakınız bugün kafir ve zalimlerin dehşet ve vahşetleriyle yalnız bırakılıp aç, susuz, yuvasız ve ilaçsızlıktan dolayı ölen mazlum Gazze halkının feryat figanları apaçık olarak ortadayken ben vicdanlı bir Müslüman olarak hac, umre, kurbanı ve benzeri ibadetler için ayırmış olduğum birikimde şu durumda ne hac yapmaktan sorumluyum, ne kurbanı kesmekten, ne umre yap yapmaktan, ne de benzeri ibadetlerden hiçbir tanesinden sorumlu değilim. Peki neden sorumluyum? Kafir ve zalimlerin dehşet ve vahşetleriyle yalnız bırakılıp aç, susuz, yuvası ve ilaçsızlıktan dolayı ölen mazlum Gazze halkın feryat figanlarından sorumluyum. Bu kadar açık ve net. Bakın kardeşlerim, yemin ederim ki düşünüp dert etmiş olduğum bu program bizden istenilen bir programdır. Çok hassas bir programdır. Herkes bu hassas programdan sorumludur. Hiç kimse bu hassas pro- programın sorumluluğundan asla ve asla kaçacak değildir. Bakın kardeşlerim, açık ve net söylüyorum. Yemin, yemin ederim ki eğer ki bu hassas meseleden yüz çevirmiş olursak var ya, Allah'ın adına gönül rahatla yemin ederim ki yarın hesap günü kafir ve zalimler tarafından diri diri yakılıp feryat figanları arşı arayı titreten mazlum Gazze halkının iki elleri iki, iki yakamızda olacaktır. Bu kadar açık ve net. Bakın kardeşlerim, ha bu arada çaresiz ve çareyi bekleyen mazlum Gazze halkının hak ve hukukları savunmakta olan bu video konuşma paylaşımı üzerimde farz olduğu gibi yemin ederim eğer ki inanıyorsanız paylaşımı sizlere de farzdır. Bakın kardeşlerim, bu ses bana ait olan bir ses değildir. Bu ses kafir ve zalimler tarafından diri diri yakılıp feryat figanları arş-ı arayı titreten mazlum Gazze halkın sesidir. Tekrar ediyorum. Yemin ederim bu ses bana ait olan bir ses değildir. Ben kafir ve zalimlerin mazlum Gazze halkına olan dehşet ve vahşetin karşısında hayvanlar gibi yer, içer, yatar ve kilo alan zavallı bir mahlukatım. Hatta ve hatta hakikate göre zavallı mahlukatların daha ötesinde zavallı bir mahlukatım. Ha bu arada efendim durup dururken kendini neden bu kadar aşağılamaktasın diye merak edip soracak olursanız sizlere olan cevabım şöyledir. Bakın kardeşlerim, Hayvanlar kendi, kendi aralarında birisi birisine hakaret ettiği zaman diğer hayvanlar hakaret eden hayvana hemen müdahale ederken ya peki ben bir Müslüman olarak yirmi aydan bu yana kafir ve zalimlerin mazlum Gazze halkına olan de, dehşet ve vahşetlerine ne kadar müdahale edebildim? Ya da o kafir ve zalim, zalimlerin boykotlu eşyalar söz konusu o olduğunda o kafir ve zalimlere ait olan boykotlu eşyaları ne kadar boykot edebildim? Ya da o mazlumlar aç, susuz, yuvası ve ilaçsızlıktan dolayı ölmesinler diye biriktirmiş olduğum birikim, birikimde ne kadar yardım eli uzatabildim? Ya da o mazlumların çare ve çözümleri olsun diye çare ve çözümleri gerektiren mesaj bilgisi olarak kaç kişiyle paylaşabildim acaba? Kaç kişinin vicdanları uyandırabildim? Kafir ve zalimlerin zulmüne karşı kaç kişi bir, bir araya getirebildim acaba? İşte onun için kardeşlerim, işin hakikati böyleyken kendimi aşağılamak zorunda kalıyorum. Kendimi aşağılamak zorundayım ki hakkın adaleti katında benim yüküm hafifletilmiş olsun diye. Bakın kardeşlerim, bu konuyu fazla uzatmayacağım. Fakat ha bu arada umarım ki bu hassas meselede paydar olan kim varsa, var olan bütün paydarlar kendisine düşeni, düşeni gereği gibi anlayıp yaşayıp yaşatmaya gayreti içinde olacaktır diye Allah-u Teala'dan niyaz ediyorum. Bakın kardeşlerim, ha bu arada da Muhlis kardeş, düşünüp dert etmiş olduğum bu programa bizler de varız diyen kardeşlerimiz varsa çok açık net olarak adres güven duymuş o olduğum hayır kurumu olan Ecir Kapısı'dır. Ötesi de tanımıyorum, açık ve net söylüyorum.